Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü haberimiz hem hayranları hem de iş dünyasını şaşırtan bir hikayeye götürüyor bizi. Başlamadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Detaylara geçelim. Son zamanlarda birçok manşetin merkezinde yer alan Afra, bir kez daha herkesi şaşırttı. Bu sefer büyük bir yatırım hamlesiyle eski ortağı Mert Ramazan Demir ile birlikte Reva'ya milyonlarca dolarlık bir yatırım yaptılar ve bu karar eğlence ve iş dünyasında en çok konuşulan konulardan biri haline geldi. Geçmişte iniş çıkışlar yaşamış olsalar da ikili şimdi birçok kişiyi şaşırtan bir iş ortaklığı için bir araya geldi. Yatırımları, lüks evler ve şık butik tarzı yaşam alanlarıyla dolu bir projeye odaklanıyor. Proje, sürdürülebilirliği modern mimariyle birleştirirken bölgenin doğal güzelliğini korumayı amaçlıyor. Uzmanlar, bunun önemli kar getirebilecek akıllı ve uzun vadeli bir yatırım olduğunu söylüyor. Birçok kişi, Afra ve Mert'in artık sadece şov dünyasında değil, iş dünyasında da güçlü bir iz bırakmaya hazırlandığına inanıyor. Sosyal medyada tepkiler patladı. Bazı hayranlar bu işbirliğini eski bir aşkın ticari bir anlaşmaya dönüşmesi olarak görürken, diğerleri bunun sadece akıllıca bir profesyonel seçim olduğunu düşünüyor. Afra'nın bu süreçteki sakin, kendinden emin ve odaklanmış tavrı büyük övgü topladı. Öte yandan Mert, bu projenin tamamen profesyonel olduğunu ve kişisel geçmişlerinden tamamen bağımsız olduğunu açıkça belirtti. Yatırım duyurusundan bu yana bölgedeki gayrimenkul faaliyetleri arttı. Birçok insan bu projenin neler getireceğini görmek için sabırsızlanıyor. Çevrimiçi olarak paylaşılan konsept görselleri, şık tasarımları ve doğayla uyumuyla izleyicileri şimdiden etkiledi. Medya kuruluşları, sadece ticari yönü nedeniyle değil, aynı zamanda ikilinin birlikte geçirdiği geçmiş nedeniyle de bu gelişmenin her adımını takip ediyor. Birçok başlık bunu profesyonel strateji ve duygusal merakın bir karışımı o.